2018 senesinde dönerin 55 lira olmasına üzülmeyelim mi? Hoş geldiniz. Mi? Bugün sonradan görme serisinde ucuz, orta ve pahalı olmak üzere 3 tane dönerci karşılaştıracağız. Her zaman gibi açım ve e, çok güzel bir bölüm olacak bütün dönerleri yiyeceğim. pahalı Amcalara Çekimde hiç para kalmadı <laughs> Ben denirim sen parasını verme Ayağınıza geldi Sonunda görmez. görme 55 <laughs> şu anda orta fiyat evet bu arada Evet şu uygun fiyatlı dönerimiz için ok meydanında atıştıra geldik. Burası gerçekten çok kalabalık şu an ve yemek saati. Bakalım döneri nasıl? Tavuk döner. Ya. Recep abi kolay gelsin. Sağ olun hoş geldiniz. Böyle mekanların dönerini ben normal seviyorum. Öyle böyle sevmiyorum hem de. Ya mesela çoğu insan şey diye gitmiyor. İşte mi? Aa pis. Aa gidemem falan. Ay ben koşa koşa gidiyorum. Hoş bulduk. Ne haber? Sağ olun Sen nasılsın? İyidir bende. Kaç yıldır döner yapıyorsun? 10 yıldır döner yapıyorsun. 10 yıl. Sence sadece tavuk dürümü var peki? Atıştırmış ya. Yani. Sen tavuk arıyorsun. Döner olarak sadece tavuk var. Sadece tavuk döner yapıyorsun. Dönerin içinde ne var? Dönerin içinde sadece tavuk. Yani tavuğun göğsü ve but kısmı. Fiyat ne? Fiyat yarım dolar 3,5 lira. 3,5 lira. Tamam biz bir tane alabilir miyiz? Tabii. Harika. Dese, abıyacak yeşilliği abıyacak tabi 3,5 lira Mesela ben o tost hareketini hiç istemiyorum. Sevmiyorum da. Ekmek böyle puf puf olacak. Görünmez deniyoruz. İçerisine bunun turşu, domates. <laughs> Allah'ım ne güzel e, bir hayatmış. Hazırız hmm, olduğu için herhalde fiyat biraz artıyor tabi ama. Of. Ve e, tavuk salçalı var. Bir de ketçap var. Bakalım, tanıdık. Araba sesleri, insan sesleri, herkes oturuyor falan. Buna da, ya buna da kalkma <laughs> ya, öldüm ben burada. <laughs> İnanılmaz. İnanılmaz, ya ben öleceğim şimdi. <laughs> Allah Allah. Ya abi böyle bir acık mı olabilir mi? Delireceğim ya. Aa! 3,5 liralık tavuk döneri şu anda yani var ya midemde bayramlar. <laughs> ne bence ya gayet normal. Yani tabii ki yediğim en güzel diyemeyeceğim. Ama Bizim zamanımızda mahalle arasında döner 1 lira bir buçuk liraydı Şimdi tabii her şey yükselince olmuş üç buçuk lira Benim o zaman yediğim bir buçuk lira dönere buydu yani Buydu bence ama ben dürümde yiyordum o zaman dürüm daha ucuz Şimdi tabii dürüm daha pahalı olmuş Dürümde değersiz 5 buçuk lira 5,5 lira döner çok pahalı değil mi ya diyorum Bak bilmiyorum Bence pahalı Çok muazzam diyemeyeceğim yani nasıl ya? Drop benden kaynaklı değil. Aa, lo? Ne oldu ya? Dur bakayım. Düz bilirsiniz. Ajanların işi olabilir. Kıskanmayın. <laughs> Okay, okay don't be jealous, don't be jealous ya Allah Allah hayret bir şey Allah Allah hayret kim kim tarafından kim tarafından düzenlendiğini ben çok iyi biliyorum onlara onlara bu şarkıyı armağan ediyorum onlara şu şarkıyı armağan ediyorum ah al al Bende şarkın içindeki her şey var bu arada. You wanna hot body, you wanna boof buddy? you wanna muscle body, you better work, bitch. You wanna Sit in sitting martini, look hot in a bikini. You better work, bitch. You, work, bitch. <laughs> you wanna live fancy, live in a big mansion, partying friends. You, you better work, bitch. You better work, bitch. You better work, bitch. You better work, bitch. Now get to work, bitch. <laughs> yani size zahmet. De... <laughs> ya bunu e, Ekrem İmamoğlu'yla kılıçlar yapmışlar o kadar iyi ki. Dur bulursam göstereceğim. Ne oluyor? Dolu yağıyor lan. İmdat! <laughs> dolu yağıyor, dolu dolu. Hani Ekrem İmamoğlu Kılıçdaroğlu deyince beni almaya mı Dedim beni almaya mı geldiler ne oldu ya Rabbim? ha gözlerim şimdi. Muhteşem ya. Dolu yağdı da bir anda Hazır mı herkes buna? Dur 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 dur. <gülüyor> <gülüyor> Herkes You wanna? You wanna hot body? You wanna boot body? You wanna You better work, Sit in Look hot in a bikini. You better work. Oh, Ay çok güzel ya çıldıracağım çıldıracağım. <gülüyor> Ay <gülüyor> iyi güldük. İyi güldük ya. Ya Victoria siyaset neden olmasın? <laughs> ay ay iyi güldüm. Ay iyi güldük çok şükür ya Rabbim. Twitter'da ne kadar çok gülüyorum bu araya Çünkü hiç var ya bak hiç hiç gerizekalı hesaplara bakmıyorum. Nasıl mutluyum be bilseniz. Ay muhteşem. Hep kaliteli hesap takip ediyorum bu ara. Hep hep yani evet tekrardan bir kez daha söylerim. Öyle Kanada'dan bir bulut göndererek, Amerika'dan bir bulut göndererek evimizin üstüne dolu yağdırmak suretiyle yayınımıza drop sokacağını ve bu insanların, bu insanların bizi yalnız bırakacağını zannediyorsanız çok yanılıyorsunuz. Çok. Özemin olduğu için doyuruyor ama. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Parayı veren düdüğü çalar bence güzel. Doyuruyor. o kadar ama. Yani unutamadığım bir lezzet değil. Uygun fiyatlı dönercimizden çıktık. Recep. abi çok... Vallahi bir Kütahyalı'ya yenileceksiniz. <laughs> <laughs> bir vazoya bak. Bir vazoya bir süper baksa yenileceksiniz. <laughs> Hatta kız da beni takip ediyormuş. E, döner bence fiyat performans olarak Okeydi yani ama Yusuf? Böyle, tadı çok mu güzeldi bayıldın mı dersen ne yalan söyleyeyim doydum derim yani. Teşekkür ederiz Recai abi ama. Şu an Beşiktaş'a geldik. Beşiktaş'ta orta fiyatlı dönercimiz var. Buradaki orta dönercimiz fiyat ne kadar abi? inanılmaz meşhur. Kafasında böyle zibilyon tane insan sıra oluyor. Biz de şimdi gidip deneyeceğiz bakalım nasıl. Bakalım. Dedim dedim inanmadın sıra Kütahya'da var. Kütahya da Batu, bak, Batu beni yiyeceğiz? bir yere götürmüştü. <gülüyor> Efsane <gülüyor> döneri vardı oranın adını hatırlamıyorum. Hacı <laughs> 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 bence hiç yemeyelim. Güzel belli yani. Bak döneri bak kafam kadar döner var. dedi. kafam benden büyük döner var. Murat boyutunda Tarihi bir döner var. Tarihi Karadeniz bak. döner. <laughs> Biz Karadenizler iyi döner miyiz? 45 yıldır burada mısın? Ben 15 yıldır. Sen 15 yıldır buradasın. Peki sizin etinizi farklı yapan nedir? Allah'ım. Şu farklı günlere farklı dönelim ne güzel. olur yani Allah'ım lütfen ya. Artı biz ona sevgimizi katıyoruz. Sevgisini katıyorlar. Yani. Bak. Peki buraya günde kaç kişi geliyor? Enes. Günde sayısı yok. Çünkü hiç zaman hesabını yapmıyoruz. Yukarıda yer varmış. Beklemeye gerek yok. Çıkıyoruz. Enes. Sen az önce ne imotu attın? <laughs> Bundan yeni birim oluyor yani. <laughs> ya çok ya ben de böyle şeyler istiyorum ya. Chat beni benim hep sevimli sevimli lanse ediyorsunuz. Benim derem sevimli. Benim derem sevimli hep sevimli mod yapıyorsunuz ya bana. Oo ben o ajanları çok fena görüyorum ha. Bak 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 bak. <laughs> bak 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 bak. Bak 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 bak. Chat'imizde var ya ne hainler ne zalimler var chatimizde. Ben hiç de sevimli değilim ben. Çıktık <laughs> <laughs> vallahi. Evet İskender'imiz geldi. Oh, çok açım. 26 lira İskender orta fiyat. Çok güzel görünüyor. Yoğurtlu soslu. Ee, yanında da ayranı var. Açık ayran. Çok güzel. Kendileri yapıyorlar. Ayranı Ayranını çok beğendik. O kadar kalabalık ki hiç tanımadığımız iki tane teyzecik yanımıza oturdu. Şu anda evet hatta bir tane teyzecik var. Allah'ım çok gidiyor. özledim. <laughs> Ama biz afiyetle yiyoruz şu anda. <laughs> siz geliyor musunuz buraya? Hayır geldim. İlk defa mı geldiniz siz de? Bakalım nasıl? Pide var altında. Oo. Abi yakın çekim yapalım. Okun etme abi, yakın çekim yazı bak. İnanılmaz güzel. Hiç Bursa'ya Bursa gidip tereyağı. İskender yemez. Tereyağını hissediyorsunuz çok ağır bir tereyağı değil çok, da çok güzel merak bir ediyorum. tereyağı. O salçayla beraber, domates sosuyla beraber karışmış. Pidesi yumuşacık çok güzel, eti çok güzel böyle ağızda dağılıyor. Bursa'dan kestane ya. şekeri yedim Yok. ama... Böyle bir şey beklemiyordum ben. Bak baba, şu güzelliğe bak baba. Hacı ben bundan 5 porsiyon yerim. Hacı çok iyi. Mesela biz Batu'yla böyle öğrencilik yıllarımızdan beri, benim için de öyledir, Batu için de öyle. Ki ben çocukluğumdan beri aslında bir şey kutlanacaksa, bir yerden para geldiyse, bol bir para gelse İskender yenir abi. <laughs> bu, böyledir. <laughs> bu böyledir. Kimse kusura bakmasın. Ben çocukluğumdan beri böyle gördüm. Bir şey varsa İskender yenir yani. Güzel bir gün o gün o gün İskender yenilmeli. Ya bu, bu Jurassic Park yani çok iyi. Siz tanımıyorsunuz arkadaş. Fenomen. Ben tez olduğumuza Çektirin, bakmayın. Şu an <laughs> yemek karşılaştırması yapıyoruz. Dönercileri karşılaştırıyoruz. Siz o zaman annem mi Siz ne kadar kaç yaşındasınız? Bu buradaki. Eee. Bir kez bir kez Ablam demek istedim çok fazla. Ablam mı yaşındasın? Yemeği içmiyor musunuz? Yemeği Bir sürü şey yapıyoruz. Böyle <laughs> eğlenceli şey. Dünyaya geziyoruz Cape Town'da köpek balıklarıyla dalıyorum atıyorum. <laughs> Tayland'a gidiyorum. İşte Çernobil'e gidiyorum. Çocuklar buraya oynamak için can atarken bir felaket yaşanıyor. Bu çok yaşanıyor. Bir video bu arada ya. uçaktan atlıyorum. <gülüyor> <falan>. <gülüyor> öyle. öyle Genelde öyle şeyler yapıyoruz. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Kutay'a da çok güzel trit yaparlar bu arada kavabunga. Gel. <laughs> Gerçekten bayağı güzel trit yaparlar. <gülüyor> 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 <laughs> yani on numara böyle tuzlu. Ben hayatım ne demek lazım ha buydu bence. Çok iyiydi ya. Daha iyi <laughs> nasıl olur hiç bilmiyorum. Senin fenomenliğin <laughs> ne <falan>. üzerine? Fikuin <laughs> hey <queen>, oturma üzerine. <laughs> ben oturuyorum abi. Ben oturuyorum. Benim olayım budur. Benim olayım budur. Arada abidik gubidik hareket yaparım. Komiğinize gelirse gülerseniz. Komiğinize gelmezse gülmezsiniz. Oyun oynarım. Hiç kimsenin kıçıyla dönüp bakmayacağım. Nerede apır sapır garip grup oyun varsa otur onları oynarım. Hepsini oynarım ama hiç hiç becerebiliyor muyum, beceremiyor muyum? Bakmam. Bakmam. Bu şekilde takılırız yani. Gıda üzerine bir kariyer inşa ediyorum. On numara kariyer. Çok iyi. Çok, çok iyi kariyerim var. Tam iyi olacak. Her zaman pahalı daha iyi olacak diye bir şey Arada roman 4 -4. oynadım Çok iyi müzik zevkim Vallahi var. Vallahi olacağım. Hayatım dediğim en güzel dönerdi. Tabi gurme değilim. Vatandaşım yani ama benim yediğim en güzel dönerdi. Bu kadar güzel olmasını beklemiyordum. Özellikle teyzelere bayıldım. Ha, teyze değil ablalara. <laughs> ablalara bayıldım. Çok güzel sohbet <laughs> ettik. Hepsine de çok teşekkür ediyorum. Şimdi pahalı dönercimize doğru gidiyoruz. Bakalım çıta bu kadar yükselmişken pahalı dönercide ne olacak? Gittik. Pahalı dönerin fiyatı geliyor. Hazır mısınız? Şu an hayatımda gördüm en lüks dönercinin önündeyim. Düveroğlu falan. Ee, i̇çeri gireceğim ve gerçekten bu kadar kocaman bir yerde nasıl bir döner olacak çok merak ediyorum. Oha! Lan! Çay yolu düveroğlu aynı tasarım değil mi bu? Allah aşkına şah yolunda yaşayanlar. O petin yanındaki düveroğlu değil mi lan bura? <laughs> Bakar mısın? Sadece mekan farklı. Sadece mekan farklı değil mi? Çok benziyor. Aşırı benziyor. Gerçekten çok benziyor. Adı da kaşı beyaz. Kaşı beyaz hiç duymadım. Hiç. Burası Boğaz biliyorum ben mekan çok benziyor onu söylüyorum. Uf. <laughs> Bak görüyor musunuz insanları? Zaten geldik, masa dolu. <laughs> dolu karşılanıyor burada. Merhaba efendim, hoş Merhabalar hoş geldiniz. Merhabalar hoş bulduk. Seçiyorsunuz, okey. Eee İskender istiyorum. Hay hay efendim. İçecek ne alırız? Su. Açkaramaz mı güzel. güzel mi? Güzel. Tamam bir daha çıkaralım. İskenderin yanına kola. <laughs> yani şu an beklentiler çok yüksek bu İskenderin harika olması lazım. Yani. <laughs> Üç katlı asansörlü falan böyle lüks bir yerde bence sen. Sizde de ]iniz. küçükken buraya birsa biz Ankaralılar biz Ankaralılar da Yakuk'la kebap değil mi? Yakuk'la kebap eğer yede yakında bir yerdeysen Düveroğlu var. Düveroğlu'na gidebilirsin. Oranınki iyidir. Ulu ee, Uludağ kebap olabilir. Ama yani herhalde en çok çocuklu ailelerin gittiği kukla kebap. Yeni kukla kebap değil bu arada o eski yeri vardır. Gazi'nin o tarafta. Kukla gösterisi izlersin falan. Çocuk varsa sadece yani çocuklu müşteri varsa eğer kuklacılar çıkar gösteri yapar. Bir tane oryantal oynayan kukla vardı ne bayılırdım ben ona. Patates mi? Ustam ellerine sağlık. Teşekkür ederim. Valla sizin etiniz <laughs> baya <laughs> güzel şey görünüyor. Biz bir sürü donerci gezdik. Sizin farkınız ne? Yani bu etteki fark ne? <laughs> Bizdeki fark %100 dana eti. Ama az pava da az pava yenir. E, Dürüm yenir yani. Her biyesiyle. Ama bu bizim sıramızda öyle kimseye vermiyoruz. Sıraları birleştirecek artık lazım. Eleyanız ee, nereden? Eleyanız. Yani. O da bizim bir sıramız. Hı hı bu lahmacun da çok iyi bir lahmacun biliyor musunuz? Onu mağdur görün sizde. Tamam ben sırrınıza bakmam ben tadı nasıl ona bakarım tamam, valla. Çok buyurun. merak ediyorum. yiyebilirsiniz. Tamam. Teşekkür ederim. Ben bir bölüm daha izlersem bu yayın tamam. kapanır. Ben komple yemek yemeye gömerim kendimi. Tükendim. Çakukla'da da üstünde bir köp böyle şeyle gelir köfteyle gelir o köfte. Evet. Yani bu şu an kokudan zaten 1-0 önde başladı. Allah dur. Kokudan anlaşılıyor bence bayağı güzel oldu. Bir yoğurda bakıyorum. Yoğurt hazır yoğurt. Ayran, kendi ayranları galiba. Aynen. Böyle ne çok mayhoş ne çok ekşi. Mesela önce gittiğimiz yerde böyle daha mayhoştu. Ayranı tırtan böyle ideal bence. Çiğ köfteye bakıyorum. Etli Oo. çiğ köfte çok uzun zamandır yemedim. Gerçek etli. Hmm. Aa, Ankara Ede çiğ köftesi. Yani çok zor. Ama dördüncü Giriyorum. caddedeki. <laughs> Allah ben bittim ya Ali <laughs> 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 Hayat böyle bir şey işte ucundan gösterip beğenmiyor. Peri'nin mutfakta lahmacun gelmesin mi? Gelmesin. <laughs> bu etse biz ne yedik şu an Çok merak ettim canım. Yumuşacık ağzınızda dağılıyor. Acı bu ne ya? Gerçekten bu videoda hayatımda yediğim en güzel döneri yemiştim. Şu an o rekoru tekrar kırdık, hayatımda <laughs> ne yediğim en güzel döneri tekrar yiyorum. 55 lira. Yiyorum. 1 55 3 lira. 3 tane döner zaten. İkisi yediğim en iyi dönerdi bu fayda. Geldik karar aşamamızdan. Ucuz, orta ve pahalı olmak üzere 3 tane döner yedik. Ucuz dönercimiz, yani e, çok beğendim Görümcek diyemeyeceğim tatlı ama doyduk. fiyat performansı için iyiydi. Pahalı dönercimiz, e, çok lüks ya. Yani ben hayatımda ilk defa o kadar büyük bir dönerci gördüm. 3 katlı ve asansörlü bir dönerci olur mu? Oluyor. Yani böyle özel bir yemeğe gitmek istiyorsanız işte bir restorana gideyim bir akşam yemeği olsun bir şey diyorsanız kesinlikle orayı tercih edebilirsiniz. Ama benim kişisel favorim tabii Arkaya ki bak. orta fiyatlı Beşiktaş'ta gittiğimiz dönerciydi. Hem döner çok lezzetliydi hem çalışanlar çok kibarcı çok samimiydi. Hem böyle mekan o kadar doluydu ki teyzeler yanımıza oturmak zorunda kaldı müşteriler. Beraber oturduk. Çok eğlendik, güzel sohbet ettik. Ağlamam hatta geldi, hatta geldi, arkayı gördükçe. Fotoğraf koyduk teyzelerle. O yüzden benim kişisel favorim Beşiktaş'taki dönercimiz sonradan görme serisinin bu bölümünde burada sonuna geldik daha fazla sonradan görme serisinde video. Yok ben bittim yok Allah çağırsın ki ben bittim